Demek ki şimdi önümüzdeki 5 Kasım 2024'teki Amerikan seçimlerine kadar böyle bir ara dönem var. Bu ara dönemde eğer Netanyahu İsrail parlamentosunda işte milletvekillerinin desteğini kaybederek hükümet devrilmezse yahut da bir azil başvurusu yapıldı yüksek mahkemeye, görevden alınmazsa o zamana kadar iktidarda kalacak. Ve böyle bir gerilim dolu bir 90 gün yaşayacağız ve sonra Amerikan seçimleri netleştikten sonra buradaki ihtilafın da uzlaşı ve böyle barış arayışlarına doğru yöneleceğini tahmin ediyorum. Seçimleri kim kazanırsa kazansın. İki tane favori, iki tane parti var. İşte Trump, Cumhuriyetçilerin kesin adayı. Kamala Harris de Demokratların henüz adayı değil, yani en güçlü adayların içerisinde yer alıyor ama resmi aday olabilmesi için 19 Aralık'taki Demokrat Parti'nin Chicago Kongresi'nde bir karar çıkması lazım. Şu an itibariyle favori gözüküyor ama sürpriz bir şekilde bir valinin de öne çıkması mümkün. Kendisi çünkü başkan yardımcısıyken çok etkili bir performans ortaya koyamadı. Onun için demokratların bir başka kişi ile yola devam etme gibi bir sürprizleri olabilir. Seçimleri kim kazanırsa kazansın, ister Joe Biden'dan sonra yeni adayla Demokrat Parti kazansın, ister Trump kazansın. Bir kez Netanyahu ile bu iş yürümeyecek. Netanyahu devre dışı bırakılacak. Biraz daha uyumlu birisi ile İsrail siyaseti devam edecek. İki devletli çözümü tabii demokratlar da savunuyordu. Fakat pratikte İsrail'e güçlü destek, böyle fütursuz, pervasız destek şeklinde bir uygulamaları oldu. Cumhuriyetçi Parti'nin stratejisi ise İsrail'in coğrafi genişlemesi değil de komşularıyla barış içinde yaşaması ve İsrail'in ekonomik nüfuzunun, siyasi etkisinin artmasını sağlama şeklinde. Yani Trump'ın anlayışı bu. Kendisi döneminde İbrahim Anlaşmaları yapılmıştı. Dolayısıyla tamamen Netanyahu'nun kişisel kaygıları ve fanatik düşüncelerinden kaynaklanan bir gerilimi yaşıyoruz. Aslında 10 aydır yaşıyoruz ama işte son dönemde biraz daha yoğunlaştı. Bir taraftan İran, öbür taraftan Hizbullah, sonra Husiler, Ensarullah Harekatı, sonra Haşdi Şabi Irak'ta, İran destekli grup ve Suriye içerisinde de bu kategori Fatimiyyun Tugayları falan gibi hani gruplar var. Yani bunların hepsinin işte İsrail'e karşı sık aralıklarla böyle tehditvari açıklamalar yapması, mukabil açıklamaların İsrail'den gelmesi tüm dikkatleri bölge üzerinde yoğunlaştırdı. Böyle gerilim dolu bir 3 ay yaşayacağız. Fakat benim kanaatıma göre bir savaş çıkmayacak. Böyle bir savaşın çıkmasını aslında Bölgede ekonomik çıkarları olan Rusya da istemiyor, Çin de istemiyor. Çünkü Çin işte bir taraftan İran'la 400 milyar dolarlık bir anlaşma yaptı. Öte taraftan Suud ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni onlarla yakın ticari siyasi ilişkilere zemin olacak bir tarafa doğru yönlendirdi. Evet, büyük fotoğraf böyle yani.